Merhabalar. Mumbarımız pişti. Mumbarımızı şu an bakın tereyağıyla çevireceğiz. Güzelce erimesi lazım. Mumbarımızı dün doldurduk şu şekilde. Mumbarın çeşitleri vardır ama ben bulgurla tercih ediyorum. Hem daha hafif oluyor. Mumbarı 2 gün bir süreçten geçiriyorum. Öncelikle güzelce kazıyoruz. Ondan sonra kalın tuzla ovuyoruz. Kalın tuza yatırıyoruz. Onu da yıkıyoruz. Tekrar sirkeye sterilize olması için doğal kendi yapımım sirkelerle sterilize ediyorum. Güzelce. Bulgur içerisinde kıyması, ne bileyim baharatları, reyhanı, kimyonu, pul biberi isteyene tabii ki pul biberini koyuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde tereyağımızı. Tabii mumbarı servis etmeden önce günün çorbası vardır bende. Günün çorbasını bugün tavuk suyu yaptık mesela. Tavuk suyu çorbasıyla ikram ediyoruz. Öncelik aparatif olarak da doyurucu olması, sağlıklı olması benim ilk şartlarımdandır. Bakın tereyağım şu şekilde eridi. Eridikten sonra kendi sosundan, tabi bunu kendi sosuyla isteyenler de var arkadaşlar. Kendi sosuyla da veriyoruz. Lakin tereyağında çevrilmesini isteyenler de oluyor. Bu şekilde güzelce tereyağıyla çeviriyorum arkadaşlar. Evet, tereyağımız içerisine işledi. Bunu şu şekilde alıyoruz. İsteğe göre arkadaşlar ama kimyon olmazsa olmazı şu şekilde. Reyhanlı atıyoruz arkadaşlar. Tabi isterseniz acı sevenler varsa üzerine pul biber de ekleyebilirsiniz. Takipte kalın. Teşekkür ederim.